Evet arkadaşlar, şu an Ertuğrul Tabyası'ndayız. Ertuğrul Tabyası, Seddülbahir köyüne bağlı Ertuğrul Tabyası. Ee, bu tabya üç monet iki toptan oluşmaktadır. Ee, bin sekiz yüz doksanlı yıllarda ikinci. Abdülhamit Han'ın e, veziri Asaf Paşa tarafından yaptırılmıştır. on dokuz Şubat'ta bin dokuz yüz on beş tarihinde bu şey Ertuğrul Tabyası susturulmuştu zaten. on sekiz Mart'ta bu tabya yoktu. Susturulmuştu. Şu an e, aktif değildi yani buradaki tabya. Şimdi aşağı doğru birazdan şeye gideceğiz arkadaşlar. Tamam. Birazdan aşağı doğru gideceğiz. Diğer e, Ezineli Yahya Çavuş'un e, destanlaştığı yere gideceğiz birazdan arkadaşlar. Videonun devamı gelecek. Şimdi size şöyle etrafı bir kısaca göstermek istiyorum. Şu karşı tarafta arkadaşlar, şurada elinde gösterdiğim yerde Seddülbahir Kalesi bulunmaktadır. Orada aynı zamanda üç Mart bin dokuz yüz on dört tarihinde daha Çanakkale Savaşı başlamadığı sırada Boğaz'ın girişine e, gemiler gelip şey yapmıştır, e, bombardıman etmiştir. Bir kısmı, bir kısmı Kumkale tarafını, bir kısmı da Seddülbahir tarafını hedef almıştır. Kumkale tarafında fazla bir şey olmamıştır. Ancak Seddülbahir bölgesinde e, bazı askerlerimiz orada e, çatışmaya şeye, atış menziline uzak olduğu için korumak, atışlardan korumak babından e, Seddülbahir Kalesi'ne girmiştir. Orada cephanelik vardı. Cephanelik, cephanelik havaya uçunca askerlerimiz oraya sığınmıştı tabi. Cephanelik havaya uç, e, uçtuğu zaman askerlerimiz orada şehit oldu. Paramparça şehit oldu. Hatta e, Cevat Paşa bizzat kendisi e, gelmiş yapmış. Askerlerimizden kalan tek parça yumruk büyüklüğünde, yani parça parça olmuş artık. Oradan anlayın. seksen bir er, beş kişi de e, erbaş olmak üzere seksen altı tane Çanakkale'nin ilk şehitlerini biz orada veriyoruz. Allah ruhlarını şad etsin. Mekanları cennet olsun. E, Ertuğrul Tabyası'nın içerisindeki şeydeyiz. Cephanelik yeri burası arkadaşlar. Ertuğrul Tabyası görüyorsunuz.
Yani bu yavrular.
Bu arada
Üç tane yavru var.
burada girdiğimiz tabyanın içinde <laughs> üç tane küçük yavru da var.
Hatta dört.
Üç, aynen üç tane dört tane yavrumuz var. Kedi yavrumuz.
Gel buraya.
Onları da size göstermek istiyorum.
Bir tane arkaya atmış kendine baksana.
Hmm. Yavrucuklar, onlar da buraya sığmışlar. Ne yapsınlar? Herkes bir yere sığmıyor bir şekilde. Size burayı kısaca göstermek istiyorum. Ertuğrul Tabyası
Dur baba göstersin.
cephaneliktir. Aynı zamanda burası sığınma yerleri. Şöyle.
Gel kızım, gel anneciğim. Sana ne?
Kurban olayım size.
yirmi beş Şubat bin dokuz yüz on beş Çanakkale Boğazı giriş tahkimatı susturulması demiş. Burada bilgi veriyor.
Şu.
Bu tabya, buradaki Ertuğrul tabyası arkadaşlar on sekiz Mart'ta aktif değildi. Susturulmuştu. Susturulmuştu. Biz içerideki tabyalardan e, savunmamızı yaptık. üç Kasım bin dokuz yüz on dört İtilaf Devletleri'nin Osmanlı Devleti'ne fiili savaş ilanı. Az önce yukarıda söylemiştim zaten. üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte daha savaş başlamadan ilk şehitlerimize verdiğimiz şeydir bu. Bundan sonra zaten savaş fiilen başlıyor artık.
Bizim oğlum. Evet yavruya bak. Kurban olayım size. Ne oynuyor anne? Yazık yazık şekerliğime. Evet yavru. Evet yavru. Evet. Evet.
Ertuğrul Koyu savunmasının maketi arkadaşlar. Burada maketi gösteriyor. Şuradaki gemi River Clark gemisi. Kısaca burada şeyden gösteriyor. Şimdi size zaten bizzat yanında göstereceğim.
Biraz yaklaş.
Burası e, Ezineli Yahya Çavuş ve arkadaşlarının çatıştığı e, siperlerdir arkadaşlar. yirmi altıncı Piyade Alayı'nın üçüncü taburunun Seddülbahir savunması arkadaşlar. Burası yirmi altıncı Piyade Alayı. Ezineli Yahya Çavuş ve arkadaşları. altmış üç tane arkadaşları burada güzel bir direniş yapmışlardır. Şöyle biraz daha içeri girmek istiyorum müsaadenizle. Siperleri görüyorsunuz arkadaşlar.
Biz buraya Ertuğrul Koyu demişiz. Yabancılar ise buraya V Beach demişlerdir. O zamanki şeylere. Her geldikleri yer bir isim vermişler zaten. Şöyle size şeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu nokta hemen hemen şu nokta olması lazım tahminim bildiği kadar. River Clyde'in yerleştirdiği geminin e, Truva atı usulü yaptıkları bir şeydir. Yani aslında hile yapmaya çalışmışlar orada. Kömür gemisini getirip kömür gemisinin içine askerleri gizlemişler. iki bin tane yakın, iki bine yakın, iki bin ya da üç bine yakın asker kömür gemisinin içinde gizlemiş. Ve sivil gemiyle getirmişler. Çünkü sivil gemi getirmenin nedeni arkadaşlar, sivil gemi gelirse Türkler ellemez. Savaş sırasında dokunmazlar diye. Bunu düşünerekten kendilerince hile yapmaya çalıştılar. Ve buraya çıkaracak askerlerin de e, özellikle özellikle seçme askerler, Hamilton özellikle seçme askerlerden, yani işini şansa bırakmamak için seçme askerlerden e, kullanmış burada. Bu ya yani buraya çıkaracak e, askerler bile özel seçmiş yani. Düşünün arada şeyde özel plan, o planlarını yapmışlar ama ne yazık ki bizim askerlerimiz burada onların planlarını suya düşürmüş. O kadar güzel çatışmışlar ki burada. Ellerinde herhalde şey var sanmışlar. Makinalı tüfek var zannetmişler. Yani çok sağlam çatışmışlar. Sayıları az olmasına rağmen. Ve bu tümenin, bu tümseyin arkasında arkadaşlar, şu gördüğünüz yerden, şu tümseyin arkasında düşman, düşman burada bir tümen olduğunu hatta düşünmüşler. Bir tümen olduğunu düşünecek kadar güzel sağlam çatışmışlar. Düşmanın e, yüreklerine korkuyu salmışlar arkadaşlar. E, Ezineli Yahya, Yahya Çavuş ve arkadaşları, ruhları şad olsun. Ve burada şey diyorlar arkadaşlar. Benim okuduğum şeyler kadarı o kadar güzel burada çat çatışmış ki e, düşmanların şeyleri e, düşman pilot gözlem uçağı pilotları buradan uçtuğu zaman o zaman o zamanki şartlarda yüz dokuz sene önce burada diyor cesetten diyor şu denizin etrafı böyle kıyıdan ta elli metre ileriye kadar deniz ceset ve şeyler bulmuş cesetlerden. Artık deniz diyor elli metre ileriye kadar kandan kıpkırmızı kesilmiş yani. O kadar şey olmuş yani. Çok sağlam bir çatışma olmuş yani burada. Ama sonuçta e, Ezineli Yahya Çavuş ve arkadaşları yine de burada tam bütün bütün durduramıyor ama hiç olmazsa düşmanın bir, bir günde alacağız dediği Alçıtepe'yi e, şeyini kesiyorlar. Düşman diyordu biz bir gün Alçıtepe'ye çıkacağız, yukarı tepeye. Bir günde alırız o tepeyi diyorlardı. Ezineli Yahya Çavuş onların plan, Yahya Çavuş ve arkadaşları onların planlarını burada alt üst ediyor. Neredeyse bir gün boyunca onlar tutuyor. Sonra zaten akşama doğru askerler buradan çıkamıyor. Askerler o yoğun çatışmada çıkamıyorlar tabii orada gemide. Artık bir yerden sonra o düşman askerleri e, River Clyde'in içindeki gemiler korkudan kafalarını dışarı çıkartamıyorlar. Çıkanlar da orada aşağıda şu an göstermiyor. Orada bilmiyorum gözüküyor. Şurada biraz yaklaştırayım.
Şu aşağıda arkadaşlar, şuralarda bir kıyı şeritleri var orada. Sahil tarafları. O, o, onlar da çıkabilenler kendileri o sahil şeridine sıkıştırıp da orada kalıyor. Bir düşünün artık, gözünüzde canlandırın. Bir dakika canım. Düşünün, gözünüzde canlandırın bir kere. Her taraftan kurşun geliyor ve siz saatlerce o tümsekte mahsur kalıyorsunuz, çıkamıyorsunuz. Orada, orada o şekilde kalıyor. Artık gün bitince, gün bittiği zaman da bu sefer e, Seddülbahir köyünün işlerinde akşam sokak çatışmalarına dönüyor. E, şeyde bu şekilde buradan devam ediyor artık böyle burada. Benim bildiklerim böyle. Ben bildikleri kadar anlattım. Videonun devamı gelecek arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bu da yirmi altıncı alay Yahya Çavuş şehitliği arkadaşlar. Bu arada şu bilgiyi de vermiş olmak isterim. Vermek isterim. Yahya Çavuş, Ezineli Yahya Çavuş burada şehit olmuyor arkadaşlar. Bu, bu koyda şehit olmuyor. yirmi beş Nisan çıkarmasından kırk bir gün sonra Zığındere Muharebelerinde bir süngü darbesiyle şehit oluyor. Ruhu şad olsun. Bu bilgiyi de size vermiş olmak istiyorum. Burada gelen çatışmış olan e, şeylerin, dedelerimizin, e, şehitlerimizin isimleri yazıyor. Videonun devamı gelecek. Ertuğrul tabelasında duran bir grup topu. Topun sadece başı durmuş burada kalmış arkadaşlar.
İkiz Koyu arkadaşlar. Şu an İkiz Koyu'ndayız. Ee, Seddülbahir bölgesinde Seddülbahir bölgesinde İngiliz kuvvetlerinin çıkarma yaptığı sahillerden biri de İngilizler tarafından X sahili olarak kodlanmış İkiz Koyu'ydu. Bu sahilin derinliğinde kıyıdan itibaren içeriye doğru uzanan arazi buraya yapılacak çıkarmanın kolayca yapılmasına ve ve Seddülbahir bölgesi savunan yirmi altıncı Piyade Alayı'nın üçüncü taburunun kuşatılmasına olanak sağlayacaktır. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş sabahı İngilizler buraya iki kademe halinde takviyeli bir tabur çıkardılar. Çıkarmanın başladığı saatlerde İkiz Koyu'na bakan yamaçlarda bir manga seviyesinde sadece dokuz Türk askeri bulunmaktaydı. Bu askerler yirmi altıncı Piyade Alayı'nın ikinci taburunun altıncı bölüküne bağlıydı ve gözetme postası olarak bölgede görev yapmaktaydılar. İngiliz çıkarma kafilesi saat altı on beş civarında İkiz Koyu sahiline ulaştılar. Burada bulunan dokuz Mehmetçik düşmana ateş açtılar ve direnmeye çalıştılar. Ancak H M S Imp, Impulsive gemisinin yakın mesafeden açtığı etkili topçu atışı altında direnmek mümkün olmadı ve İngilizler İkizkoyu sahiline kolayca çıktılar. Yani şu sahile arkadaşlar. İkizkoyu burası. Ee, İkizkoyu ve yakınlarında bu gelişmelerin yaşandığı sırada yirmi altıncı Piyade Alayı Komutanı Yarbay Hafız Kadri Bey, Ertuğrul ve Tekir koylarını savunmakta olan üçüncü tabur, tabura takviye olarak Alçıtepe Kirteköy'ü civarındaki ihtiyat mahallinde bulunan ikinci taburun yedinci bölükünden yola çıkar-, çıkarmıştı. yedinci bölük düşmana görünmemek için Kirte Deresi'nin yatağından ilerlemekteyken bölük komutanı Yüzbaşı Yusuf Kenan Efendi İkiz Koyu'ndaki durumu fark etti ve hemen müdahale etmeye karar verdi. Yaklaşık iki yüz elli kişilik yedinci bölük o sırada mevcudu neredeyse üç bine ulaşmış İngiliz kuvvetine saat sekiz on beş civarında ateş açarak müdahale etti. yedinci bölükün İkiz Koyu çıkarmasına müdahale ederek giriştiği mücadele ağır zayiat vermesine rağmen akşama kadar devam ederek düşmanı kıyı başına tespit etmiş ve Seddülbahir'deki Türk kuvvetlerinin geri bölgesinden kuşatılmasını engellemiştir. yedinci bölükün kahraman komutanı Yüzbaşı Yusuf Kenan Efendi ise o gün şehit düşmüştür. Yüz, Yüzbaşı Yus-, e, Yusuf Kenan Efendi resmi gösteriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve İkiz Koyun'u size şöyle bir gösterelim buradan. Bu okuduğum hadiseler burada cereyan etti. Şurada arkadaşlar.
Burası İkiz Koyu. Şu gördüğünüz koyda çıkarma yapılan koylardan birisidir. Görüyorsunuz. Burası bin dokuz yüz on beş, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinde çok hareketliydi o zamanlar. Birçok, e, birçok çatışmalara sahne olmuştur. Dedelerimizin ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.
Arkadaşlar videomuzu kesiyoruz, eve dönüyoruz. Çünkü zamanımız olmadığı için bu akşam kalmayacağız. Eve dönüyoruz. Çanakkale sona ediyor. Değil mi?
Evet, Çanakkale videosunun sonuna geldik.
Evet.
Bizi dinleyen ve izleyen arkadaşlara şimdiden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Kanalımıza abone kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen söyleyeceğin bir şey varsa söyle canım.
Herkes kendine bakın. Görüşürüz herkese.
Şimdiden iyi seyirler.
Evet.